Merhaba, ben Hatice Aslan. Manisa Sahilli Şehitler Ortaokulu'nda İngilizce öğretmen olarak görev yapmaktayım. iki bin on üç yılında okulda göreve başladım. iki bin on dört yılında ilk mezunlarımızı verdik. Okulumuz e, zorunlu hizmet bölgesi alanında olan bir okul ve çoğunluğu Roman öğrencilerden oluşmakta. Bazı problemlerimiz var, davranış problemleri, erken okul terki ve devamsızlık gibi. Özellikle ilk yıllarda bunlarla mücadele ettik. iki bin on altı yılında e, ilk mezun ettiğim öğrencilerden bazılarının evlendiğini, hatta çocuk sahibi olduğunu öğrendim. Tabii ki çok üzüldüm, çok şaşırdım. Acaba kaç tanesi liseye devam ediyor diye merak ettim ve bu projemin ilk sorusu oldu. Ee, onlarla ilgili bilgi edinmek, istatistik tutmak istedim. Kaç öğrencinin okula devam ettiğini öğrenmek istedim. Ee, iki bin on dört, iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında mezun ettiğim öğrencilerden, kırk öğrenciden toplam altı öğrencinin sadece liseye devam ettiğini öğrendim. O zaman Mezunum Nerede projesinin de temellerini oluşturdum. Çünkü istatistik tutmaktan daha fazlasını yapmam gerekiyordu. Ve ailelere ulaşmalı, onlara rehberlik etmeli, öğrencilerimi yönlendirmeliydim. Hem öğrencilerimin orta öğretime devam etmelerini sağlamak, hem meslek edinmelerini sağlamak, hem de para kazanmalarını sağlamak amacıyla mesleki eğitim merkezlerini yönlendirmeye başladım. Orta öğretime devam etmeyen öğrencileri evlerinde ziyaret ettim, onlara rehberlik yaptım. Liselere devam eden öğrencilerimi okullarında ziyaret ettim. Rehberlik öğretmenleriyle görüştüm. Bazı sebeplerle lise eğitimini yarıda bırakmış olan bir kız öğrencimin psikolojik destek alarak tekrar okula devam etmesini sağladım. Bilgisayar programlama, grafikle ilgilenen bir öğrencime bilgisayar temin ettim. Ee, başarılı, liseye devamlı ve yetim bir kız öğrencime burs bağlanmasını sağladım. Mesleki eğitim merkezine devam etmek isteyen öğrencilerimin usta öğretici bulmalarını sağladım. Onları bir yere yerleştirdim ve daha sonrasında ziyaretlerine giderek ustalarıyla görüştüm. iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında mezun ettiğim toplam doksan üç öğrenciden altmış beşi ile birebir görüştüm. iki bin on yedi yılından önce mezun ettiğim öğrencilerin orta öğretime devam etme oranı yüzde on beş iken iki bin on yedi yılında mezun ettiğim öğrencilerin orta öğretime devam etme oranı yüzde yirmi dokuza, iki bin on sekiz yılında bu oran yüzde otuz bire, iki bin on dokuz yılında yüzde altmış dörde yükseldi. Daha önceki yıllarda mesleki eğitim merkezine devam eden öğrenci hiç yokken artık on tane öğrenci mesleki eğitim merkezine devam ediyor. Projem dezavantajlı pek çok okulda e, kullanılabilecek, geliştirilebilecek bir proje. Okullarda mezunlarla ilgili ekipler ya da kurullar oluşturulabilir ve böylece mezun olan öğrencilerin takibi yapılabilir.
Bir öğretmen okulda öğrencisine bilgi ve becerisiyle şekil verir, ona davranışlarıyla yol gösterir. Ancak bir öğretmenin en önemli görevlerinden biri de öğrencisini hayata hazırlamaktır. Ona rehberlik eder, yol gösterir. Bazen elinden tutar, bazen gönlünden ve karanlığını aydınlatır. Projemi uyguladığım okulum gibi bazı okullar dezavantajlı olabilir. Çevresel faktörler, sosyal ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle çocuklar pek çok sorunla yüzleşmek zorunda olabilir. Biz öğretmenler o öğrenciler için yegane yol göstericiyiz. İşte bu durumda elimizi taşın altına koymalı, problemleri tespit etmeli, yeni fikirler ve projeler üretmeli, özverili olmalı ve öğrencilerimize yeni ufuklar açmalıyız. Onlara umut olmalı ve onları en iyi şekilde yetiştirmeye çalışmalıyız. Atatürk der ki, öğretmenler, yeni nesli, Cumhuriyet'in özverili öğretmen ve eğitmenleri sizler yetiştireceksiniz. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Eserin kıymeti sizin yeteneğiniz ve özveriniz derecesiyle orantılı olacaktır.